Tek bir vavla balkona çıktık. Aa, otobüs kalkmış. Evet, bu adam burada kakao içiyor.
Çocukları çıkar dışarı Yusuf.
Vov vov vov. Tamam, acele et.
Çöpleri almadım, yeni para var.
Tam eline aldığı bardağı. Vov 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 vov. Zoruna mı gitti sabahki video? Gel buradan geç. Taksiciliğe. Tüt tüt. Dur dur, yeni vov vov edindim bu cepheye. Sağdan soldan önden arkadan. Evet, aralıklarla. Vov vov vov. Vov be. Anası avradı olsun. Vov vov vov.
Adam seni öldürmüş.
Efendim?
Sen köpek öldürmüş, o da seni.
Şimdi ben çıkmadan önce hiç duymuyorduk yani. Ben çıktım diye. Toksoplazmalı PKK'dır diye.
Yusuf gel çöpleri çıkaralım.
Tamam, daha acele etme. Daha ezan okumadı.
Tamam.
Lazım değil. Sen girdin burada gaza getirmek için bir kara sinek bu saatte. Ve bu da geçiyor. Tavanlımız da geçiyor. Vuv vuv vuv. Ona da düğmeye bastık. Toksoplazmalı PKK'dır diye. Kapını kapat, sinek burada uçuşuyor. Vay anası be. Kahve, çay içirmiyor dedim. Çikolata içelim belki rahat kalırız. Onu da içirmiyor. Görüntüde bulanıklaştı bu sineği yöneten metafizikten. Güzel. Kapatıp açalım. Evet, düzeldi. Öleceğim. <laughs> Ha. Şeytanın ta kendisi be. Hiç şüphe yok. Evet, 70-90.
Yat orada güneşlen. <laughs> Uyuyor sobanın başında. Oğlum sen nasıl taşıyorsun bunu be? Bu yükü sen nasıl taşıyorsun? Beraber geldi. Siyastaya dalmışım. 1-2 saat sonra işler yaptım. Çıkmadan önce. Tek bir bu yoktu buraya çıkar çıkmaz. Burnunu uzatır uzatmaz hav hav kesildi. Ufak çocuğumuzu getirdik kedi sevdirmek için. Fakat kedi kaçtı, koş yakala onu, toksoplazma bedava. Çünkü bunların tüm kedilerinde var. Sen de onlar gibi zombi ol. Parka girdiler. Teşekkürler 90'ı uzaklaştırdığınız için. <laughs> Evet Yusuf Bey, bunu da Allah yarattı be. Biraz merhamet. Bir kap su, bir kap yemek, bir kap sebil. Yarattıysa hep benim burada mı sıçacak? Benim karşımda mı barınacak? Tek bir tane istemiyorum. Al başına çal. Bunların sokakta olmaması gerekiyor. Hangi pislik kullanıyor onları belli. Dur dur yeni kedi. Kendileri geliyor. Ben çağırıyorum, onlar geliyor. Vav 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 vav. Ben düğmeye basıyorum, o havlıyor. Telepatik. Burnunu uzatır uzatmaz tıkırtı çıkarır çıkarmaz. Orhun tanımıyoruz. Ne diyeyim be? Birçok ayete uyuyor. Dönün bu yoldan yoksa ateşiniz bol olsun. Daha önce Karb Orhon Ali hakkında bir video paylaşan Murat Akın'dan bir video seyrettim. Yeni belge edinmiş. Bu bölgeye yapılan tuzaklar, senaryolar hakkında. Siyonistler tarafından. Murat Akan Bey, orada bu kedi köpekle milleti bölme yazmıyor muydu acaba? Yoksa susuyor musun? Onları da Allah yarattı. Değil mi?
Kesinlikle yazıyordu öyle bir şey. Bahse girelim. Türkiye'nin sokaklarını boka bokacaksınız. Ağaçları çürüteceksiniz. Hepsini zombi yapacaksınız. Beyin kontrolcü parazitler tarafından ikiye böleceksiniz. Hatta daha fazla. Biri kedi tarafı, biri köpek tarafı, biri karşıt. Sonrası ana oğul sitelerde. Elhamdülillah. Başlangıç hariç. Çok lezzetliydi be. Evet 90 şimdi köşeye mi yerleştin? Hiç gerek yok. Senle gaza getirmek veya başka şeyler. Sadece burada solunda şeytanların olduğunu bilmek yeterli. Dokunulmayan komşu katilleri olduğunu bilmem yeterli. Gösterdiğime rağmen videoda ne yaptığını zaten ölecekti. Seri katil misin? Olabilir. Ne yapabilirsin? Olabilir, ben dokunmazım. Akbaba fırtınası paspas. Halk TV falan, Sözcü TV ne varsa. Diğerlerini de. TRT'ye kadar. Havlamayı niye kestirdin be? Ne güzel açığa çıkıyordu. Devam etsene. Sadece Orhan Seyfi Orhun Kedim şiiri talimatı olaraktı. Burnunu uzatır uzatmaz hav hav kesildi. Diri diri yakaladı. Tavandan indirecek, deliğe sindirecek. Kitapları kemiremeyeceksin. Dolaplarımıza giremeyeceksin. He, dolaplarımızda neler var neler. Cehennem olan soba başında uyuyor. İstediğim zaman hav hav kesiliyor. Bir tıkırtı duyar duymaz. İstersek tek bir hav, istersek sabahtan akşama, akşamdan sabaha kadar. Hav hav da hav hav. İstediğimiz an. Aha, 90'ın eşi geldi. Aynı renk. Dur dur, yeni sarı kediler edindim.
Aynı kuluçkadan caminin kıblesine taşıyıp yerleştirdik. Onlar Müslüman, merhamet, Allah yarattı. O sevenlerimiz de geldi. Çok seviyorlar şak şak. Köpekle gelseydiniz be. Biz bunları çok seviyoruz. Hayatının üçte birine ulaşmasına razıyız sokaklarda. Çok hayvan severiz, merhametliyiz. Akşam sefası bitti. Bunu çok sık yapmayın. İyi akşamlar, iyi geceler.